Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün 483. bölüm ile karşınızdayım. Bugün de sizlere iki tane yeni deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de birkaç gün önce açıldı. Birisini özellikle ilk defa benden duyacağınıza eminim dostlarım. Dostlarım, sitelerden birisinde 100 TL yatırım şartı var. Diğeri ise yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 300 TL spor ya da 300 TL kazino bonusu veriyor. Bu bonusu nakit olarak veriyorlar dostlarım. Üye olurken mail doğrulama istiyor. Mail doğrulama yapmadan da üyeliğinizi tamamlayamıyorsunuz. Mail doğrulama yaparken de mailler genelde spam kutusuna düşüyor dostlarım. Spam kutunuzu kontrol etmeyi unutmayın. Deneme bonusunu alabilmeniz için üye olduktan sonra profilinizden bilgilerinizi doğrulamanız lazım. Yani yapmanız gereken profilinize girip ardından ayarlar kısmına geçip ardından doğrulama seçeneklerinden istenen tüm bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde yazmanız lazım. Deneme bonusuyla 1500 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 500 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu sadece spor ve slotta geçerli olacak şekilde veriyorlar. Canlı kazino ya da aviatör tarzı oyunlara girmek yasak. Free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar, bazen yorumlarda ben hiçbir sitenin canlı yardımını göremiyorum tarzı yorumlar görüyorum. Dostlarım, sitelerin canlı yardımlarını göremiyorsanız gizli sekmeden deneyin, o şekilde görebilirsiniz. Bunu da ek bilgi olarak söylemek istiyorum. Dostlarım, sitemiz deneme bonusunu doğrulamayı yaptıktan sonra promosyon kodunu yazanlara veriyor. Doğrulamadan sonra sırasıyla profilinize, ardından ayarlara, ardından tekliflere ve bonus kodu kısmına girip büyük harfleriyle nakit deneme yazmanız lazım. Birinci sitenin adı Jojova. Güncel giriş adresi de 100. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz deneme bonusunu isterseniz free bet, isterseniz de free spin şeklinde veriyor. 100 TL değerinde deneme bonusu veriyorlar dostlarım. Free spin'i alırsanız Pascal Gaming'in Golden Tree Slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Gelen kazancınızı aynı oyunda kullanmanız lazım. Bilginiz olsun. Free bet alırsanız da kombine kuponlarda minimum her karşılaşmanın da oranı 1.60 ve üzeri olacak şekilde oynanması gerekiyormuş. Deneme bonusu ile 1000 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda 100 TL yatırım yapıp 400 TL çekim yapabiliyorsunuz. Yatıracağınız 100 TL'nin herhangi bir çevrim şartı yok dostlarım. Direkt olarak 400 TL'yi çekebiliyorsunuz. Sitemiz deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Sitenin adı Fixwin. Güncel giriş adresi de 124. Buyurun dostlarım, iki tane yeni site. Rica ederim beğeni atın. Güzel beğeni gelirse yarın adı yeni siteler paylaşacağıma söz veriyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.